HDP'li Dersim Dağ'dan Semra Güzel savunması, kimse o fotoğrafı yargılayamaz. Güzel hakkında başlatılan soruşturmayı Kürt kadınlarına saldırı olarak niteleyen Dağ, Semra Güzel barışın umududur. O fotoğraf, bu toprakların ve Kürtlerin gerçekliğidir. Kimse o fotoğrafı yargılayamaz, dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hazırlık Komisyonu, etkisiz hale getirilen PKK'lı terörist Volkan Bora ile sevgili olduğu ortaya çıkan HDP Diyarbakır Vekili Semra Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılmasına karar verdi. Güzel hakkındaki raporun yarın Anayasa Adalet Karma Komisyonu'na sunulması beklenirken, HDP'den konuyla ilgili yeni bir açıklama geldi. O fotoğraf yargılanamazmış. Diyarbakır'da konuşan HDP vekili Dersim Dağ, Güzel hakkında başlatılan soruşturmanın Kürt kadın kimliğine yapılan bir saldırı olduğunu öne sürdü. Güzel'in yanında olduklarını belirten Dağ, Semra Güzel barışın umududur. O fotoğraf, bu toprakların ve Kürtlerin gerçekliğidir. Kimse o fotoğrafı yargılayamaz, diye konuştu. HDP Kadın Meclisi, Semra Güzel'in yanındayız. HDP Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ, Güzel'e yönelik saldırıların eril ve faşist zihniyet tarafından yürütüldüğünü söyledi. Halkların Demokratik Partisi, HDP Diyarbakır Kadın Meclisi, kadın siyasetçilere yönelik baskı ve saldırılara dair parti binasında açıklama yaptı. Çok sayıda kadının katıldığı açıklamada konuşan HDP İl Eş Başkanı Gülistan Atasoy, AKP-MHP iktidarının çöküş sürecinde olduğunu belirterek, bu çöküşten çıkmak için halklara yönelik saldırılarını arttırıyor. Toplumun tümünü kendisiyle karanlığa çekmek istiyor. Özellikle de Kürt kadının hedeflemekten vazgeçmiyor. Bunun son örneği Amed vekilimiz Semra Güzel'de gördük. Bütün kadın yoldaşlarımızın yanında olduğumuzu belirtmek için buradayız, dedi. HDP Diyarbakır Kadın Meclisi Sözcüsü Yasemin Üçer, kadınların özgürlük mücadelesine yönelik saldırılara her gün yenisinin eklendiğini söyledi. Üçer, Ortaçağ karanlığında başlayan cadı avları, bugün başta kadınlar olmak üzere bir bütün topluma yönelik gerçekleştirilen gözaltı ve tutuklamalarla, tecrit ve işkence politikalarıyla devam ettirilmektedir, dedi. HDP Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ ise Güzel'e yönelik saldırıların eril ve faşist zihniyet tarafından yürütüldüğünü söyledi. Ha, bugün Güzel şahsında milyonlara saldırıyorlar. Her zaman saldırılarını kadınlar üzerinden yürütüyorlar ve bunu önce Kürt kadınlarından başlıyorlar. Bu Kürt kadın kimliğine, TYA'ya yönelik bir saldırıdır, dedi. Ne olmuştu?
HDP Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in, 2017'de hayatını kaybeden PKK'lı Volkan Bora ile fotoğrafları basına servis edildi. Güzel, Bora'nın sözlüsü olduğunu, fotoğrafında çözüm sürecinde çekildiğini söyledi. Fotoğrafın çekildiği dönemde hiçbir siyasi parti ile ilişkisinin olmadığını, Bora'nın üzerinden çıkan fotoğrafla ilgili de hakkında şimdiye kadar bir soruşturma açılmadığını belirtti. Güzel, 5 yıl önce ele geçtiğini tahmin ettiği fotoğrafların kendisine yönelik kumpas amaçlı kullanıldığını savundu. Fotoğraf nedeniyle Güzel'in dokunulmazlığının kaldırılması için fezleke hazırlandı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Karma Komisyonu'na gönderildi ve dokunulmazlığı kaldırıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 2022 yılının bütçesi, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülürken, Kürt illeri tartışması çıktı. Bütçe üzerinde konuşmalar devam ederken HDP Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ, bazı illeri Kürt illeri olarak tanımladı. Bakanlık tarafından basılan Kürtçe eserlerin olmadığına dair de eleştirilerde bulundu. Kürtçe eserleri masalarına bıraktı. Bunun üzerine Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, bakanlığının bastığı Kürtçe eserleri HDP'li milletvekillerinin masasına bıraktı. Bütün insanlar bütün illerin sahibidir. Karşılıklı sözlü atışmalar sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Yılmaz, tartışmanın sonlanması için çaba gösterdi. Tartışmanın devam etmesi üzerine Cevdet Yılmaz bir açıklama yapmak istediğini belirterek, ülkemizde 81 il var, 84 milyon insanımızın ilidir bu illerimiz. Hiçbir ilimizi etnik bir zeminde tanımlamak doğru değildir. Türkiye Cumhuriyeti eşit vatandaşlığa dayalı bir hukuk devletidir. Kürtüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Müslümanıyla, gayrimüslimiyle bütün insanlar bütün illerin sahibidir, dedi. Tek bir etnik kimlikle, mezhepte illerin tarif edilemeyeceğinin altını çizen Yılmaz, şunları kaydetti, bu yanlış bir yaklaşımdır. Hukuka ve demokrasiye de uygun değildir. Bunun altını çizmek isterim. Diğer taraftan Kürtçe'ye son 20 yıldır yapılan reformlarla çok önemli aşamalar kaydedilmiştir. Batman'da daha geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanımızın önünde Kürtçe müzikler icra edilmiştir. Kürtçe konuşulmuştur, bunu da tüm Türkiye televizyonlardan izlemiştir. Böyle bir şey söz konusu değil. Bir Zaza etnik kimliğine sahip biri olarak da şunu söylemek istiyorum, hiç kimse bir etnik grubun tamamını temsil etme hakkına sahip değildir, bir etnik grubunun tamamına ilişkin konuşma hakkına da sahip değildir.
Her etnik grubun kendi içinde bir çoğulculuğu vardır. Farklı siyasi tercihleri vardır, farklı ideolojik tercihleri vardır. Siz kimden oy alıyorsanız onu temsil etme hakkına sahipsiniz. Bütün bir etnik topluluk, mezhep, din adına kimsenin burada konuşma hakkı yok, kimin oyunu aldıysanız onların adına konuşabilirsiniz. Terörle mücadeleyi Kürtlerle mücadele gibi takdim etmeyin. Yılmaz, devletin Kürt vatandaşlarıyla terör örgütleri arasında kesin bir çizgiyi her zaman çizdiğini ve çizmeye devam edeceğini vurgulayarak, terörle mücadeleyi Kürtlerle mücadele gibi takdim etmenizi de hiçbir şekilde doğru bulmadığımı kayıtlar geçirmek isterim, diye konuştu.